Bırakın çocuk yardım etsin. İnan bana kafası çok iyi çalışır.
Uuu, şu işe bakın. Şehir çocuğu havalı telefonuyla bir gizemi çözebileceğini sanıyor, öyle mi?
Şehir çocuğu, şehir çocuğu.
Ne kadar da şirinsin.
Şirin mi?
<laughs> Sahiden çok şirinsin.
Bak kısa pantolon, bence soruşturma işini büyüklere bırak, tamam mı?
Bütün birimlerin dikkatini. Steve bütün bir kavunu ağzına tıkacak. Tekrar ediyorum, bütün bir kavunu.
Bu bir yirmi üç on altı durumu.
Hemen gidelim.
Yeter artık Mabel. Seninle bu işi yapanı bulacağız ve o kafayı geri alacağız. O zaman kim şirinmiş görürler.
Aa, yavru kedi gibi hapşırıyorsun.
Mumya Stan kafasını kaybetti ve onu bulmak da bizim elimizde. Açılışta bir sürü memnuniyetsiz insan vardı. Katil bunlardan herhangi biri olabilir.
Ne? Biz de mi?
Bu kasabada her şey olabilir. Hayaletler, zombiler, tek ipucu bulmamız aylar sürebilir.
Şuna bak, bir ipucu.
Tüylü halıdaki ayak izleri.
Çok tuhaf. Ayakkabının altı delik.
Üstelik şu tarafa gidiyor. Peki ne düşünüyorsun?
Bana sorarsanız bu bir balta.
Durun biraz. Oduncu.
Tabii ya.
Al bakalım.
Bedava pizzayı alamayınca sinirlenmiş olmalı.
Hem de cinayet işleyecek kadar.
Ha, Aslan den mi yaptı? Durmadan şu asabi motosikletçilerle takılıyordu.
Ve biz de oraya gideceğiz.
Kanka siz ikiniz gizemli ikizler gibisiniz.
Bize öyle deme.
Hey, şu tabutu taşımama yardım edin hadi. Mumya Stan için anma töreni yapacağım. Küçük ama şık bir şey. Oh, ah.
Üzgünüm harika amca Stan ama davada yeni bir gelişme var.
Davada gelişme var.
Derhal katili sorgulamak için kasabaya gitmeliyiz.
Bir balta bulduk. Kırt kırt kırt.
Ha, bu galiba sorumluluk sahibi bir ebeveynin izin vermeyeceği bir şey. Neyse ki ben amcanızım. Öcümü alın çocuklar. Öcümü alın!
Aradığımız yer burası. Sahte kimlikleri aldın mı? Hadi bakalım başlıyoruz.
Üzgünüm. Madencilere servis yapmıyoruz.
Aa, ne talih be!
Buraya Aslan Dini Mumya seni öldürme suçundan sorgulamaya geldik. Lingi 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 lingi.
Bana uyar.
Bir de yan çakara. Buraya gel dedim sana. Göstereceğim sana.
Uyuyor galiba.
Pekala, ortama ayak uyduracağız, tamam mı?
Anlaşılmıştır Dipsas. Merhaba sevgili restoran müşterileri. Bırak.
Aslan Den, işte görmek istediğim kişi. Dün gece neredeydin?
Zamanı öldürüyordum.
Yani işte miydin?
Hayır, gerçekten şu saati parçalıyordum.
Saat onda mı? Yani cinayet saatinde. Evet, sanırım bunu daha önce görmemişsindir.
Bak küçük kız.
Hey, ben kız filan...
O baltayla dişimi bile temizleyemem. Bu solaklar için ben sadece sağ elimi kullanırım. Yani delikanlı elimi.
Haklı onu, haklı onu.
Demek solaklar için.
Üç, dört, beş, altı.
Üç, dört, beş, altı.
<gasps> Karın çok güzel bir kadın olacak çıktı.